Merhaba, hayallerindeki sen olmaya bir adım daha yaklaşmak için doğru yerdesin, hoş geldin. Bugün beraber bir dua yapacağız. Bu bir baş melek duası olacak. Kim? Başmelek Haniel. İstediğin zaman tekrar gelip dinleyebilirsin. Evet, sevgili Başmelek Haniel, lütfen kalbimde beni yönlendirecek ve rehberlik edecek tutkunun ateşine tutuştur. Risk almanın ve kalbimin gösterdiği yoldan gitmenin güvenli olduğunu bana hissettir. Bu yolda partnerim ve dostum ol. Bana göz kulak ol, beni yönlendir. Gizli kalmış yeteneklerimi ortaya çıkar. Becerilerimi geliştirmeme ön ayak ol ki bu usta yeteneklerimi, tutkularımı gerçekleştirmek için kullanabileyim ve böylece de ilahi sihri kendi gözlerimle görebileyim. Doğal döngülerimi, hayat ritmimi, güçsüz, gölge, zayıf yönlerimi, ruh hallerimi ve ruhumun her yüzünü saygıyla karşılamama ve sevgiyle kucaklamama yardımcı ol. Kendimden emin olmadığım zamanlarda ya da kendimi beğenmediğimi hissettiğimde kendimi takdir etmemi, güzelliğimi görmemi ve beni her şekilde, kendimi her şekilde kabul etmemi sağla. Hassasiyetimin çok güçlü, değerli ve güzel bir yetenek olduğunu ve durumlar ve kişiler karşısında gerçeği görmeme yardımcı olduğunu anlamamı sağla. Hislerime, öngörülerime ve önsezilerime güvenmenin ve onların rehberliğinde hareket etmemin benim için önemli ve güvenli olduğunu fark ettir. Allah'ın izniyle lütfen zarafetimi arttır ve beni insanların zarafetiyle karşılaştır. Bilinçaltımın en güzel, temiz ve düzenli hale gelmesinde ve böylece hayat amacıma uygun bir hayat yaşamamda bana yardımcı ol. Hem dolunayın hem de yeni ayın enerjisinden en iyi şekilde faydalanabilmem ve duygularımı dengeleyebilmem için bana yol göster. Ön sezilerimi, duygularımı, hayal gücümü ve psişik yönlerimi güçlendir. İçimdeki zengin bilgelik kaynağına ulaşmama yardım et ve ilahi olanla iletişimimin daha net ve anlaşılır olmasını sağla. Teşekkür ediyorum. Üçtök.